Merhaba Mantıklı Metin izleyicileri. Şimdi damlama borularını topladığımız bu şeftali bahçemizde şu anda budama yapılmaktadır. Hava bugün biraz soğuk. Ama bu soğukta arkadaşlar sağ olsun budama yapıyorlar. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Sami Usta nasıl gidiyor? İyi mi?
Vallahi devam çalışmaya.
Oluyor, soğuk sıcak dinlemiyoruz değil mi?
Aynen.
Yani köylünün işleri böyle sayın seyirciler. Soğuğa sıcağa aldırış etmeden çalışmaya devam. Her zaman dediğimiz gibi çalışmak, üretmek, başarmak zorundayız. Kolay gelsin.
Tamam, eyvallah.
Eyvallah.
Nazmi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük bir ustalıkla işlerini yapıyorlar. Maşallah bu işi biliyor bunlar, bu işin ehli ya.
<laughs> Gülmeye iyiydi.
<laughs> Ya gülme, gülme güleceğiz tabii, işimizi yapıyoruz, hem güleriz hem ağlarız yani. Evet, yapılan taraflar gördüğünüz gibi bayağı iyi olmuş. Daha sonra bu dalları toplayacağız orta yere, bu sıraların ortasına. Dal parçalama makinesinden bunları parçalayacağız. Burada bunlar gübre olacak. Evet, tarımsal teknoloji de gelişiyor sayın seyirciler günden güne. Daha önce bu dallar toplanıyordu. Hepsi ya çaya atılıyordu ya yakılıyordu. Şimdi teknoloji geliştikçe işler de değişiyor.
Bildiğim kadarıyla söylüyorum.
Evet, siz ne söylemek istersiniz arkadaşlar? Bir şey eklemek istiyor musunuz?
Yok, soğukta bu diyoruz işte, başka bir şey yok. Başka bir numaramız yok.
Evet. Kimisi sehpada, kimisi yerde, kimisi dala çıkıyor. Arkadaşlar. Evet, size ben çay getirdim bu arada. Soğukta iyi gider sıcak çay.
Allah senden razı olsun.
Eyvallah. Başka bir şey istiyorsunuz mu arkadaşlar?
Canın sağlığı.
Memnuniyetinizi bize, şikayetinizi İsmail'e iletin ya. <laughs> Biz şikayet kabul etmiyoruz.
Abi senin bu çeşitli de galiba.
Biz iki kişiyiz bu arada. <laughs> O geride kalan grup üç kişi.
Ne grubu? Hangi grup?
İki ekibiz de şu anda.
He.
Biz iki kişiyiz ama önde gidiyoruz yani.
He, ben bekarlar grubu anladım da. <laughs> Bekarlar grubu üç kişi diye biliyorum ben.
Öyle şey olur mu nereden diyorum şimdi ya.
Bunu da belirttin helal olsun.
<laughs> Burası Çanakkale Merkez ilçeye bağlı Aşağıokçularköyü.
Bunların üstüne de budamacı yok falan diyor.
<laughs> Yok artık.
Tabii bunların üstüne budamacı yok. Bunlar tam bir ekip. A takımı, A takımı.
Biz de bekliyoruz de. Bir de bu arkadaşlar bekar da bekar bizde.
Tabii bunlar bekar. Bak bu Sami arkadaşımız bekar mesela. Aday. Evet, gayet maharetli. Elin, elinden her iş gelir. İsmail, İsmail kardeşimiz var. O da bekar. <laughs> Ama İsmail kardeşimiz arkasını dönüyor. Naz, Nazmi Ağa da bekar. Şöyle gösterelim. O da golunu koyuyor görmesinler diye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlemeye devam edin.